Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir airdrop etkinliğinin tanıtımını yapacağım ve detaylı olarak anlatacağım. Arkadaşlar, video öncesinde şunu belirteyim. Videoları beğenerek yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Bu gibi videoların devamı için bu bir gerekliliktir arkadaşlar diyelim ve videonun anlatımına geçelim. Ekranda da görüldüğü üzere arkadaşlar, Sibertino isimli bir proje mevcut arkadaşlar. Şu an canlı olarak şu an katılıma açık arkadaşlar. Bu airdrop projesine CoinMarketCap üzerinden katılınabiliyor. CoinMarketCap'e giriş yaptığınız zaman arkadaşlar şöyle CoinMarketCap hesabına giriyorsunuz. Burada arkadaşlar Learn bölümünden Earn bölümüne tıklayarak arkadaşlar buradaki ekrana erişebiliyorsunuz. Bu ekranda arkadaşlar buradaki yeşil linke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şurada başlamak kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar ders 1 var, ders 2 var, ders 3 ve ders 4 var. Burada arkadaşlar sıralı bir şekilde tıklanmak ve buradaki içeriğe bakmak çok önemli. Şimdi 4, 3, 2, 1 şeklinde ya da 2, 3, 4, 1 şeklinde karışık sıralı olarak açarsanız, bu içeriğe bakarsanız sistem sizi hile yapmış sayar. Algoritma sizi bu şekilde algılar ve katılımınız geçersiz sayılıyor. Geçerli bir katılım olabilmesi için bu şekilde arkadaşlar 1, 2, 3, 4 sırasıyla bakılması gerekiyor. Burada daha fazla bilgi edinle tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar proje ile ilgili bilgiler sunuyor. Fakat bunlara tıklanmadan direkt quiz'i açmak hile olarak sayılıyor arkadaşlar. Sistem sizi direkt eler. Buradaki arkadaşlar önce ders 1'e baktık. Sonrasında arkadaşlar ders 2'ye tıklıyoruz sırasıyla. Bunların tıklanması gerekiyor. Ders 2'ye de baktık. Ders 3'e tıkladık arkadaşlar. Bunlara da baktık. Sonrasında arkadaşlar ders 4'e tıkladık. Ders 4'e de baktık arkadaşlar. Şu an sistem bunları tespit etti. 4 derse de girdiğimizde. En sonunda arkadaşlar şimdi sınav olmaya tıklayabiliriz. 4 dersi de tıklayıp açtığımıza göre sınav olmaya tıkladık. Sınav ekranı açılıyor. Burada arkadaşlar aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Bu ekran arkadaşlar. Burada Start'a tıklamamız gerekiyor. Start'a tıklıyoruz. Burada ben robot değilimi seçiyoruz. Ve robot olmadığımızı doğruluyoruz arkadaşlar. Traktör diyor. Traktörleri seçtik. Doğrula dedik. Sonrasında arkadaşlar şöyle aşağıda kısma ilerledik. Birinci seçeneği seçtik arkadaşlar. Bu kısımda yes seçeneğini seçtik. Burada arkadaşlar mailimizi soruyor. Yani biz burada CoinMarketCap'e hangi mail adresiyle üyeyiz onu giriyoruz arkadaşlar. Sonrasında bize Binance ID'mizi soruyor arkadaşlar. Binance ID nedir? Şunu da belirteyim hemen. Binance ID arkadaşlar, Binance hesabına girdiniz. Binance hesabınızda sağ üst köşede tıkladığınız zaman arkadaşlar orada mail adresinize tıkladığınız zaman açılan ekranda mail adresinizin altında yazan 8 haneli bir rakamdır Binance ID arkadaşlar. Ben Binance ID'mi yazıyorum şimdi.
Şuraya arkadaşlar kendi Binance ID'mi yazdım ve ileri sekmesine tıkladım. Burada arkadaşlar birinci sorunun cevabı what is cybertino.com diyor arkadaşlar. Cybertino.com ne diyor? Burada arkadaşlar ikinci seçeneği seçiyoruz. The World's First Interactive NFT Marketplace diyoruz arkadaşlar. Seçtik. İkinci soruyu soruyor. What is a virtual account system diyor arkadaşlar. Burada verilmesi gereken cevap C şıkkı arkadaşlar. Burada arkadaşlar yine farklı bir soru. Burada da arkadaşlar D şıkkı. All of the above diyoruz arkadaşlar. Ve ilerliyoruz. Burada verilecek cevap ise arkadaşlar A şıkkı. Only Ethereum diyoruz arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar yine A şıkkını seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yes diyeceğiz. Bu kısma ise arkadaşlar ERC20 yani Ethereum tabanlı ERC20 tabanlı arkadaşlar. Cüzdan adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Trust Wallet olur, başka platformlar olur, başka programlar olur. Buraya arkadaşlar Ethereum ERC20 tabanlı cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra burada ileriye tıklıyoruz. Burada ise arkadaşlar Sibertino isimli arkadaşlar coin'i izleme listemize almamızı talep ediyor. Hemen buradaki linke tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan ekranda arkadaşlar burada arama butonuna arkadaşlar Sibertino yazıyoruz arkadaşlar. Evet, çıktı. Sibertino. Tıkladık arkadaşlar. Tıkladıktan sonra şurada yıldız var. Yıldıza tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu an tamam. Fakat henüz olmadı arkadaşlar. Şuradaki linki kopyalamadık. Buradaki linki arkadaşlar kopyalıyoruz. Bu linki kopyaladıktan sonra arkadaşlar şurada kutucuğa yapıştırıyoruz. Sonrasında submit diyor. Submit'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağı kısma doğru iniyoruz. İndik. Evet, burası önemli arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz. Şu an daha tamamlanmadı arkadaşlar. Altını çizerek belirteyim. Palmiye ağaçları diyor. Tıklıyoruz. Submit form diyoruz. Ve arkadaşlar evet, şu an başarılı bir şekilde airdrop etkinliğine katılım sağladık arkadaşlar.